Aa! Adam öldü. Polis! Polis! Adam öldü. Aa! Altın. Allah bereket versin. Altın. Oo! Abi kusura bakma ya. Ölünce aldım. Ne yapayım? <laughs> Ekmek alacağım, ekmek. Allah Allah. Abi adam öldü öldü. Tamam altınını aldık ama. Yani buna bir şey yap. Aa, savaş çıktı. Abi savaş çıktı, bir şeyler yap. Puh. Lan kasayı alıp kaçıyor bu. Nereye gidiyorsun dayı? Allah Allah. Şuna bir şey var. Ölü var. Basma üstüne. Üstüne basma. Hmm, abi. Abinin kutusunu almış. Bunlar, bunlar nereye gidiyorlar çok merak ettim. Merhaba dayı. Silahşör müsün? Hadi gidelim. Aa! Lan bu asker. Lan sıkıyor. Dayıcım bize de bir, bir bize de bir el at be. Ha? Merhaba. Ben sizdenim, ben sizdenim ağam. Sakın sıkma bana. Ulan geliyor, peşimden geliyor ha. Kamil lan bu. Kamil. Ben bir şey yapmadım abi. Abi siz aranızda savaşın. Bana sıkma. Lan. Lan ne oluyor? Oo, imparatorluğu. Ama bunlar niye böyle savaşıyorlar ki? Bu ses niye çıktı? Bir şeyler oluyor burada. Ben buradan girerim hacı. Oğlum burada savaş mı var? Şurada param var lan. Dur şu parayı alalım.
An outpost is under attack.
Oo! Herkes ölmüş. Al sana. Al sana. Ha. Ha. Kim kime domlu lan?